Pardon.
Geç şöyle hemen geç, geç, geç. Ee, hepten Perşembe pazarına döndük. Şu hale bak, giren çıkan belli değil. Ya kaç kez dedik şu cateringçilere personel girişinden girin diye. Hı? Misafir gelmiş, hala bu kapıya dayanıyorlar. Catering'den mi?
Ha yok şey ben bir...
Yan taraf, personel girişine. Girişte sizinkiler üniformanızı verecek.
Ama ben aslında şey...
Tamam, yan taraf. Yan taraf, personel girişi.
Yanlış zaman.
Sizi dinliyorum. Handan Hanım.
Parti çok hoş. Gümüş yıl tabii. Gümüşe bulanmış ev resmen. Çok hoş olmuş ama. Ne kadardı gümüş yıl? yirmi beş yıl mıydı?
Elbiseniz
Ay, eşiniz hanımefendinin jesti.
çok yakışmış.
Aa, tatlım sen de mi makyaj taze?
Füsun, Füsun burada mıydın? Heh, bak ne diyeceğim sana.
Aptal. Seni zavallı aptal.
Ya tamam oğlum yedik. Yani kapadık değil mi dünkü ıssız adam zırvalığını?
Rahat ol. Yanlış bir şey söylemedim. Şanımın annemin genlerinden korktuğum için yürüdüğü doğru.
Ben Zerrin'i daha iyi gördüm.
Babam elinden geleni yapıyor.
Bu adam?
O kız.
Bu adam kim ya? Yani şimdi ben böyle uzattıkça aşırı saçmalıyorum. Geçen gece saçmaladığım gibi ama o gece yani benim için çok zordu biliyorsunuz.
Aa, niye?
Yani benim kafam karıştı. Siz böyle üstüme gelince ben şey sandım.
Böyle mi?
E, aynen böyle gelince işte bir an böyle şey... Bir de böyle yapınca tabii ki artık...
Baba.
Özür dilerim.
Özür dile. Özür dile. Ama önce karından, sonra çocuklarından özür dile. Sonra da kendinden utan. Çünkü ben senin yüzünden şu an çok utanıyorum. Şu an senin yüzünden çok utanıyorum.